Merhaba arkadaşlar. Cümle çeşitlerinden yapısına göre cümlelerle ilgili birkaç formül paylaşacağım. Umarım faydalı olur. Basit cümlemizin formülü yüklem eksi fiilimsi. Cümlede bir tane yüklem bulunacak. Fiilimsi yer almayacak. Birleşik cümlemizin formülü yüklem artı fiilimsi. Cümlemizde yine bir tane yüklem bulunacak. Artı en az bir tane de fiilimsi yer alacak. Eğer cümlede alıntı söz yer alıyorsa biz o cümleye iç içe birleşik cümle diyeceğiz. Sıralı cümleye geldiğimizde çarpı iki yüklem görüyoruz burada. Bu şu demek, cümlemizde en az iki tane yüklem bulunacak. Eğer bir cümlede en az iki tane yüklem varsa o cümle sıralı cümledir. Bağımlı sıralı cümleye geldiğimizde çarpı iki yüklem artı ortak öge ifadesini görüyoruz. Bu da şu demek, bir cümlede en az iki tane yüklem yer alacak. Artı cümleler arasında da en az bir tane öge ortak olacak. Bağımsız sıralı cümleye geldiğimizde çarpı iki yüklem eksi ortak öge ifadesini görüyoruz. Yani cümlemizde yine en az iki tane yüklem bulunacak ama cümleler arasında herhangi bir öge ortak olmayacak. Bağlı cümleye geldiğimizde de yine cümlemizde en az iki tane yüklem bulunacak ama bu yüklemler bir bağlaçla bağlanacak. Formüle döktüğümüzde yüklem, bağlaç, yüklem ifadesi ortaya çıkmış oluyor. Bu formülleri uygulayacağım. Bir soru çözüm videosu da ayrıca hazırlayacağım. Umarım sizler için faydalı olur. Buna benzer e, Türkçe'de herhangi bir konuyla ilgili pratik video çekmemi isterseniz istediğiniz konuyu da belirterek benimle paylaşabilirsiniz. Eğer e, bu tip çalışmaların sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız e, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. E, size şimdiden başarılar diliyorum.